Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir PUBG MOBİL videosu ile karşınızdayım. O inişimizi de yaptık. Bu sefer klasik maç oynayacağım. Abi adamlar var. Kar 98 ne yapayım ben? Oğlum şansıma bak da ben ne yapabilirim ki şu an Kar 90. Aha UMP. Tamam tamam tamam. O Kar 98 varmış elimde. Hay ben. Adama daldık daldık yoksa İşimiz var. Gitme gitme. Atla bakayım. Hop orada. Oğlum bir kaçma lan. Oğlum adama bak. Anca kaçıyor. Hop tamam. Daha adamlar var. Ben bu canla hiçbir şey yapamam, dur. Hayt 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 hayt. Bot ol bot ol. Oğlum, bot tamam lan. İyi ki bot var ya. Yoksa gittiydi ben. Yazık lan, adam VSS ile sıkmış bana. Aga be. Neyse. Hemen can yap. Şöyle. Aha araba sesi var. Gelin abi buraya. Ya duymadın mı gerçekten ya? Abi bak 30 kişi kaldı. Ve hala adam öldüremedim. 2 kill aldım. Çok az. Adam yok ki, adam gelmedi ki hiç karşıma. Yoksa loot'um falan çok iyi baksana. Ve Kar 98 6x buldum. Abi şu adam mı gördüm? Beyaz bir şey geçti sanki. Aha gel gel gel. Lan. Ya belki bir vuramadım adamları. Bir dakika, ben tek girdiydim, onlar iki kişi miydi? Al şunu oğlum, al şunu çabuk, al şunu. Uf, vuramadım.
Aha şurada. Of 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 of. Tamam. Her yer adam şu an. Tam da istediğim an işte. <laughs> Mermim az. Çok az hem de. Nereden geliyor? Bu taraftan mı? Yo. Adam nerede abi? Ses var, kendisi yok. Adamın sesi var, kendisi yok. Nasıl oluyor? Şimdi arkalayacak beni, ben bir delileneceğim. Bir dakika. Ciddiyim, adamın sesi yok. Ay kendisi yok. Bak duyuyor musunuz? Adam bana mı sıkıyor ya? Al bakayım şunu. Yo, bana sıkmıyor. Şurada bir yerde herhalde onlar. Ah bir görsem. Ama ayak sesi var, adam yok. Neredesin lan? Oğlum çıldırtacaksın mı beni? Neredesin? Aha gördüm. Oğlum çok sekti, dur. Lan vuramadım. Ay ben seni de ta. Ha, mermim bitti. Şaka maka mermim bitti. Ve adam şurada. Ben onu neyle vuracağım? Bir çıkar şuradan. Kolunu bir çıkar şuradan. Şurada ses var. Nerede ses, ben oraya vallahi. O adam mecbur bıraktım. Ses var da burada da alan geliyor. Abi kaç. Abi o adamın oraya doğru gidiyoruz. Al işte her yer adamdan <laughs> oğlum ya. Böyle istememiştim ben ama. Koş oğlum koş. Yapacak hiçbir şey yok. Koş. Koş. Yarının yokmuş gibi koş. Adam nerede, buralardaydı. Gitmiş demek ki. Ha, mermim çok az. 20 kişi kaldı. Al bak, al bak. Koş koş. Onu öldürürsek bir şansımız var. Her yer adam. Nerede? Has. Nerede? Aha. Biri orada. Tamam. Alan dışı hiç gidemeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Yapma, yapma. Ya yapma oğlum. Dursam alana öleceğim. Abi her türlü ölecektim.
Neyse bir elde atayım bari. Evet arkadaşlar geldim ve bu sefer de Erangel açtım. Adam mıydı o? Ay dur lan dur. Adam mı var? Vallahi ha, o başka yere gidiyor, tamam. Tamam. Bu sefer de Erangel girdim arkadaşlar. Bakalım bu el birinci olabilecek miyiz ve adamlar gelecek mi bize? Evet, tekliyle başladık. Pompalıyla devam ediyoruz. Çok kötü lootlar var ya. Şöyle tamam. Hop şöyle zıpla şuradan. Lan oğlum ne yaptın? Silah yok mu burada? Yok. Hemen şu eve girelim. Ha geç. Tekli daha iyidir pompalıdan. Yani bence. Burada bir şey yok. Tamam. Hop. Hadi arbalet. Aha adam. Hayır vuramadım. Ama 7 mermi harcadım sana. Olmaz ki böyle. O UMP. UMP babamız. UMP adamdır, gerisi heyecandır. Ne güzel laf buldum. Lan atla şuradan. Oğlum çatıya atlasana. Çaktırmayın. Adam var herhalde. Ayak sesi geliyor gibi. Tamam. Yok gibi. <laughs> Ne oldu belli değil. Bak, bura çok iyi. M400. Tamam. Lan mermi lazım. O yüzden gidip loot yapacağım. Biraz loot yapayım. Gelirim hemen. Aha. Ve silah sesleri istediğim an geldi. Abi. Şunu çıkar. Gözünü seveyim çıkar. Yerimizi belli edeceğim. Onu hiç sevmiyorum. Cidden hiç sevmiyorum yani. Bir çömelsene bakayım. Evet, silah sesi buralardan geldi.
Ondan hepimiz eminiz. Ama adam nerede? Önemli olan o. Gördüm. Görmeyenler için şuradan geçti. Kalksana ya, niye çöküyorum ben? Evet kardeşim. Bak orada. Orada. Nerede? Hoppa. Loot'a gel. Dayı sen ne yapmışsın be ya? Abi ben gördüğüm bütün sağlık kitlerini alırım yani. Şunları da alayım hatta. Alırım. Umurumda hiçbir şey umurumda değil. Ne olursa olsun alırım ben. Gel bak buradan geldiydim. Gidiyordum. Yine geldim. Hep de böyle oluyor zaten, biliyorsunuz mu? Bir yerden giderken illaki şey olur. Oradan bir tane adam bulurum. Kaç seferdir öyle oluyor. Ha, bombaya al bombala. Lan gene nasıl yok ya? Ha, lan oğlum ben. Neyse. Şu şey mermisini atsana. Dur. Bir dakika. Şöyle. Şu 95 fazla. Bırak şöyle birazını bırak. Şu kadar bırak. Şunu bırak. Lazeri bırak. Baksana 6 tane şey almışım. Neyse tamam, devam edelim şimdi. Şöyle biraz daha gezelim. Hatta direkt nereye gideyim? Dur. Nereye gidelim? Şöyle Pochinki'ye doğru gidelim mi? Çok riskli olacak ama hadi gidelim lan. Çok da iyi oynamıyorum ama. Gidelim hadi. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bir gidelim bakalım Pochinki'ye. Belki uzaktan SKS ile bam bam indiririz. Abi video 25 dakika oldu. Bakalım keseceğim kaç dakika olacak. Hop. Uçakmış. Nerede? Önümüzde. Dur. Nereye attı drop'u? Drop'u nereye attın? Şuraya bir yere mi attın? Yok. Nereye attın lan?
Vay arkadaş, drop attığı yeri göstermeli ya. Nereye? Aha, işaret fişeği atmış biri. Hiç gitmeyeceğim. Drop muydu o? Yok. Abi, iki tane işaret fişeği var hatta. Adam gibi olmuş. Bir kere ne oldu biliyor musunuz? Bak ben paraşütle bir atladım, tamam mı? Etrafa bakıyordum adam var mı diye. Havaya bir baktım bak, atlar atlamaz adam işaret fişeği bulmuş. Ve benden sonra atlamıştı yani uçakta. Dedim senin şansını da. <laughs> Seni de. Neyse tamam, hadi hayırlısı olsun. Gitmeyeceğim çünkü çok kalabalık olur orada. Şöyle bakıyorum. Kimsecikler yok. Belki. Dur dur, tamam tamam. Hücum et. Saldır. Hadi koçum. Nerede ateş sesi? Ben orada. Aha. Şu mu? Allah'ım. Bak şuraya adam sandım bak. Şu tam okun olduğu yere adam sandım. Nasıl bir şeydir ya. Dedim aha adam AFK. Hücum. Allah ne verdiyse saldır. Çok tenha yerlerde geziniyor. Ost ost öst öst. Ay gördüm gördüm. Hayatına da Allah bilanı. Şu dürbünü açarsan da. Şimdi millet buraya gelecek. Hemen hızlıca loot diyemedim. Lootlayacağım onu. Umarım mermi vardır. Umarım vardır. Tamam. Tamam, başka bir şey yapmayacağım. <laughs> Bana mermi olsun yeter şimdilik. Lan oğlum daha nereden çıktım ben buraya? Ha, riskli yerden çıktım. Başka yok musunuz? Başka? Evet. SKS 6X sprey. Çok zor. Bir dakika. Abi ben şu döndürme özelliğini açmışım, onu unuttum lan. Diyorum ekrana ne oluyor? Aa, ayarlama varmış 6x'te. İyi. Şöyle bakalım etrafa. Tamam. Kimsecikler yok. Acaba neden? Neyse ben biraz daha baş... Allah be, korktum. Kendim ateş ettim, korktum ya. Neyse ben biraz daha boş boş dolanayım ya da etrafa bakınayım. Hop, bir araba sesi.
Koş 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 koş. Abi çoktan gitmiş ki motor. Sıktım da işte. Şimdi adam dolaşıyor buraya. Her neyse. Dur. Abi hiç mi adam olmaz bir yerde? Pochinki'de adam yok ya. Harbiden Pochinki'de adam yok. Bu nasıl bir şey oğlum? Pochinki'de adam yok. Aha. Selamun aleyküm. Nerede? Oğlum şaka yapıyorsun, nereye gitti o? Ya ciddiyim, nereye gitti ya? Aha. Hoppa. Dördüncü kilimizi de aldık sonunda. Abi adam çıkmıyor ki. Adam bir gelse şansları yok. Öyle değil mi yani? %0 şans yani. Şöyle bir şey at, gözünü seveyim ya. Bırak şunu. Bir şey mermi alamıyorum. Oğlum şundan şöyle şu kadarını ait. Lan. Şu kadarını bırak. Hiçbir şey alamıyorum ya. Şaka gibi. Al şimdi istediğin kadar. Al. Tamam. Oit. Dur dur dur. Abi bak bak bak. Bak abicim. Neredesin? Neredesin? O ağacın arkasında. Ha. Şimdi ben oraya bir bomba yapıştırmaz mıyım? Şöyle bir bomba atmaz mıyım? De bombanın da oraya gideceği hiç malum değil yani. Adama bak, incecik aradan bana sıkıyor. İncecik aradan bana sıkıyor. O nasıl bir cesaret? Bak incecik aradan ya. Helal olsun. Lan niye aldın? Neyse lootlayacağım. Abi ben bir kişi kalsa bile lootlarım. Lootçuyum ben. Heh, tamam. Adamlar geliyor tek tek. Şimdi bana otur şunu ver. Abi yarım saat oldu video. Umurumda mı değil. Montajda kim uğraşacak? Ben. Uğraşır mıyım? Evet, işim yok. Evde kala kala işsiz olduk arkadaş. Hiç işimiz yok artık. Evde kalıyoruz arkadaşlar. Sakın dışarı çıkmıyoruz. Ki çarşamba gününe kadar. Çarşamba günü ne yapıyorsanız yapın. İsterseniz il il gezin yani. Umurumda değilsiniz. Tamam.
Şunun dürbünle hemen 6x yap, tamam. Lazım olacak çünkü. Öyle hissettim. Abi şu tarafa doğru gideceğim bak. Şuraya doğru gideceğim. Aha adam. O ne abi? Soluma bir döndüm. Aman tanrım. Adam. Dedim ne oluyor? Neyse adamda da zaten silah yokmuştu ki her türlü alırmıştı. Kaç kişi kaldı? 11 kişi kaldı abi. Aha araba. Aha silah sesi, koş. Koş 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 koş. Hüseyin abi koş. Silah sesi. Ne yaptın oğlum sen lan? Yuh oğlum ne yaptın sen? <laughs> Oha. Ne yaptın lan sen? Boşu boşuna o kadar mermim gitti. Abi arabayı ne yaptı o, gördünüz mü ya? Adam efsane kullanıcıymış, efsane sürücüymüş. Sevdim adamı. Oit. Nereden sıkıyor? Ben mi göremiyorum? Bana mı sıkmıyor yoksa? Bence bana sıkmıyor. Neredesin oğlum? Bir tane bombam var zaten. Evin içinde. Ama uy. Of. Abi işaret fişeği. Ama dürbünü yok. Bunu al, bir pusacağım çünkü. Şuraya bir at hele. Hemen mermiyi yenile. İşaret fişeği mermisi var mı? SKS'ye 8x'i tak. Şunu at. 2x'i de tak. Yedirmem ben o şeyi. Bir işaret fişeğini atayım da. Belki birileri mutlu olur ha. Tamam. Bastır. Oh, drop orada. Drop'a doğru gitsek mi? Gitsek mi? 5 kişi kaldı. Drop'a doğru gidek. Zaten ben gittiğimde hiçbir şey olmayacak o drop'ta. Neyse. Abi uzaktan çok iyi. Bir dakika. Görünür bir yere düşerse yok yok, dağın arkasına gidiyor. Aynen. Ya da şunu halledin, ne olur ne olmaz. Aa drop. Adam var.
Abi araba korudu seni var ya, araba olmasaydı. Tamam, bir kişi de buralarda sürünüyormuştu. Of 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 dayı sen ne yapmışsın be? Sen ne yapmışsın be? Sen bitirmişsin oyunu be. Araba sesi geldi. Neyse şu drop'a doğru bir koşacağız şimdi. Uzaktan tak. O bir iki at şuraya. Tamam. Çok iyi yer bak burası. Bir dakika şimdi etrafa bakıyoruz. Yavaş yavaş şöyle otların içine içine. İçine içine. Lan dur. Tamam. Hoppa yavaş yavaş. Sessizce. İşte böyle 3 kişi kaldı. Milletin hayatına kayacağız oğlum. Araba sesi bu. Dur. Git git sen git. Koş ona. Kesin gitmelisin. %100 gitmelisin ona. Gitmedin lan. Hoppa. Uy. Güzel sıktım. Çok güzel sıktım. Luk diye ottu. Tamam şimdi onun oraya gideceğim. Bir cam basalım. Çok güzel yerde cam basıyorum değil mi? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Tamam şimdi şu drop'a bakacağım da. O drop'tan AVM varsa alacağım şimdi sadece. Çünkü Groza falan hiç kullanamıyorum ben. Abi video 40 dakika oldu. Her yerim tutuldu. Veya bir AVM çıkması var mı? Çıkmadı. Allah'ım. Neden ya? Tamam abi. Şimdi bu adam buraya niye geldi? Birileri mi vardı yoksa öylesine mi geldi? Pusmak için gelmiş, tamam. Diyor böyle yavaş yavaş gelenleri. Nerede? Ha. Dur başka bir adam daha var. Dürbünsüz kill almak da böyle bir şey işte arkadaşlar ya. Bak dürbünsüz sıktım, dürbünsüz. 4x'le sıkabilirdim. 6x'le sıkabilirdim ama dürbünsüz adama halt ettim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu likelamayı ve yorum atmayı, özellikle yorum atmayı unutmayın. Herkese bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese bay bay.